on bin liraya yakın ödeme aldığım o harika anket sitesi.
Ay maşallah.
Evet, yanlış duymadınız. Sadece anket doldurarak on bin liraya yakın ödeme aldım. Tabii ki üç partta. Sizler de faydalanın diye bu siteyi sizlere tanıtmak istiyorum. Ha, sponsorlu video falan değil. Yani siteyle bir bağım yok. Ama My nokta i o gelip de bana para ödemek isterse, sponsor olmak isterse kapılarım, cüzdanlarım her zaman açık. Beni tanımayanlar için ben Muratcan Safyürek. on üç yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Hemen ücretsiz abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlerseniz yeni videolar paylaştığımda haberiniz olur. Dostlar, sitemiz My nokta i o, açıklama kısmında linkini de bulabileceksiniz. Temelinde bir anket doldurma sitesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş dakika anket doldur dört yüz puan kazan, yirmi beş dakika anket doldur bin puan kazan gibi. Mesela bin puan bir euroya tekabül ediyor. Şu anda da bir euro otuz beş liraya yakın. Yani bu da demek oluyor ki bir tane anketten otuz beş lira kazanabiliyorsun. Burada yirmi beş dakika sürer diyor ama sen on beş dakikada doldur, hızlı doldur. Bu da aslında bir saatte dört tane anket yapsan yüz kırk yüz elli lira kazanabileceğin anlamına geliyor. Akmasa da damlar misali bence anket doldurarak para kazanabileceğin siteler arasında ben bu siteden daha fazla ödeme yapan hiçbir siteye denk gelmedim. Bilen varsa mutlaka yoruma yazsın. Ben denk gelmedim. Bilen bana öğretsin. Yani ben bayağı bir site denedim açıkçası. Bu siteden daha çok ödeyen bir platform yok. Ha, bu şu anlama gelmiyor. Diğer siteleri kullanmayın. Zaten bu sitede mesela gördüğünüz gibi şu anda iki tane aktif anket var. Şurada altı tane daha anket var. Bunlar kapalı. Siz baktığınızda belki sekiz tane açık olacak. Belki on tane, belki iki tane, belki hiç açık olmayacak. Bu anketler düzenli olarak yeni anket eklenip kapanan bir platform yani. Aslında bütün anket siteleri böyle. Sizlere tavsiyem, benim diğer videolarıma da bakabilirsiniz ya da internetten araştırabilirsiniz. Aynı anda birden fazla siteyi kullanın ki buradan işte günlük yüz elli iki yüz kazanırsınız. Oradan yüz elli iki yüz totalde. Ama ben bu siteden bakın ödemeler kısmına tıkladığımda önce yedi yüz kırk altı lira ödeme almışım. Daha sonra iki yüz otuz yedi euro, yani takribi sekiz bin iki yüz yirmi beş lira ödeme almışım. Totalde baktığımda dokuz bin liraya yakın ödeme almışım arkadaşlar. E, dokuz bin liraya yakın ödeme aldım. Şu anki bakiyem de üç yüz seksen iki lira. Yani yedi yüz lira daha kazanırsam on bin lira kazanmış olacağım arkadaşlar ben bu sitede. Şimdi peki ödemelere tekrar gelelim. İlk ödemeyi ben PayPal'la aldım ama sizin PayPal'ınız yoktur. Yani Türkiye'de yaşadığınız için, e, ve yani yabancı bir yerde şirketiniz falan yoksa önemli değil arkadaşlar. E, PayPal dışında da ödeme yöntemleri var ve çok enteresan bir şekilde bir ödeme yöntemi var ki ben en son onunla ödeme aldım. Dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Ödeme talep ettiğinizde bakın yedi Nisan'da talep etmişim. Bana bu sonuç on bir Nisan'da gelmiş, yani yaklaşık olarak üç gün sonra gelmiş. Ben bunu tabii geç fark ettim arkadaşlar. Bayağı bir geçtikten sonra bir Mayıs'ta, yani nereden baksan yirmi gün sonra tıkladım. O yüzden esas kartım hani bir Mayıs'ta oluştu ama üç gün sonra hazır etmişler. Çünkü ben böyle bir şey bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar siz bir ödeme talebi oluşturuyorsunuz.
Sonra sizin hesabınız inceleniyor. Yani bir şike var mı, hesabınız normal mi falan. Anketleri normal bir şekilde doldurdunuz mu yoksa bot mu yaptınız falan gibi. Eğer normal bir şekilde doldurduysanız onaylanıyor arkadaşlar. Sonra size bir sürü seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerden ben ön ödemeli Visa kartımı seçtim. Bu ne oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz kredi kartlarının üzerinde bir numara yazar. Size sanal bir kredi kartı veriyorlar. Kredi kart numarası oluşturuyorlar ve bu ne kadar çekim yaptıysanız, mesela ben iki yüz otuz yedi euro ama iki yüz elli üç dolara tekabül eden bir kart oluşturuldu. Ben bu kartla dünyanın her yerinde nerede olursa olsun tüm internet sitelerinden alışveriş yapabilirim arkadaşlar. Yani bu parayı harcayabilirim. Güzel bir seçenek. Yani bunu ben istersen bir borsaya yatırıp bankaya da çekebilirim daha sonra. Ama zaten çekim yapmanız için daha bir sürü seçenek vardı. Ben bunu seçtim en son. Bunu da size söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi burada klasik olarak start diyerek anketi doldurabilirsiniz arkadaşlar ve sonrasında hesabınıza puanınız yükleniyor. Ama bu sitenin daha da güzel bir özelliğini göstermek istiyorum size. Arkadaşlar sadece siteye ilk girdiğinizde bakın, profil bilgilerinizi tamamladığınızda beş yüz puan, e-posta etkinliği etkinleştirdiğinizde yüz puan ve bir arkadaş davet ettiğinizde beş yüz puan kazanıyorsunuz. Sadece bu üç basit görevi yaptığınızda zaten bin yüz puan, o da bir nokta bir euro yapıyor arkadaşlar. Yani yaklaşık kırk lira yapıyor. Yani sadece girip iki dakikada şu görevleri yapsanız zaten kırk lira cepte. Sonra şu anketleri de doldurdunuz. Neredeyse zaten yüz lirayı tamamlamış oluyorsunuz dostlar. Çok basit bir şekilde tak diye yüz lirayı kazanmış oluyorsunuz. Tabii ben hep söylüyorum, bakın görev yaparak, anket doldurarak kazandığınız paralar sizi zengin etmeyecek. Sizi zengin edecek işler arıyorsanız sosyal medya işi yapabilirsiniz, e-ticaret işi yapabilirsiniz. Bunları da ben kanalda anlatıyorum. Sonra bana demeyin abi sen sosyal medyadan paraları götürüyorsun, bize anket doldur. Abi siz hızlı para arıyorsunuz. Ben on yılı aşkın süredir sosyal medyada iş yapıyorum ve ben ilk yıllarda hiç para kazanmadım. Doğru düzgün para kazanmaya birkaç yıldır başladım. Yani bu demek oluyor ki ben yedi sekiz yıl doğru düzgün para kazanmadan bu işi yaptım. Siz yedi sekiz yıl bu işlere vermeyeceğiniz için birçoğunuz, ben size işte böyle görev yaparak para kazanma sitelerini anlatıyorum. Ayrıca ben de zamanında bu sitelerden çok para kazandım. Bugün kazanır mıyım? İçerik çekmeyecek olsam ben bu sitelerin yakınından bile geçmem. Yani size içerik çekmeyecek olsam. Neden diyeceksiniz? E çünkü arkadaşlar benim zaten şu anda birçok pasif gelir kaynağım var. Ben buradaki paraların çoğu, ben uyusam bile, hiçbir şey yapmadığım gün bile buradaki paraların binlerce katını kazanıyorum. Çünkü onlarca yıllık verilen emeğin karşılığını ben şu anda alıyorum. E siz de yarın on yıl sonra belki alacaksınız ama bugün değil arkadaşlar. Bugün gelip bu siteden paranızı kazanacaksınız. Gocunmak yok arkadaşlar. Ekmek aslanın ağzında. On üç yaşımdan beri internetten para kazanıyorum.
Çok daha küçük yaşlardan beri de çalışıyorum. Real hayatta da e, çok fazla fabrikadan garsonluğa birçok işte çalıştım. Yani çalışan kazanır arkadaşlar. Öyle üçe beşe bakan, ya şuradan şunu yapıp beş lira mı kazanacağım, on lira mı kazanacağım? Bunun hesabını yapan adam beş lira da kazanamaz, beş milyon lira da kazanamaz. Ama ben size söylüyorum, ben saati beş liraya garsonluk yaptığımı da hatırlıyorum. Saati beş bin dolar edecek işler yaptığımı, yani bir saatte beş bin dolar kazanabileceğim işler yaptığımı da biliyorum arkadaşlar. beş lira nerede, beş bin dolar nerede? Çalışarak oluyor bu işler. WhatsApp duyuru kanalımıza açıklama kısmından katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.